Kentlerin sorunlarını, gelişme eğilimlerini kapsama.
TÜMOB Makine Mühendisleri Odası Edirne Şubesi tarafından Cumhuriyet'in 100. Yılı etkinlikleri kapsamında düzenlenen Trakya'da Sanayileşme ve Çevre Sempozyumu başladı. Sempozyumun açılışında konuşan Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, çevre ve doğanın korunması için önemli çalışmalar yaptıklarını söyledi.
Değerlendirsin. Biz hala 2004'te onaylanan Trakya Çevre Düzeni Planı'nı fiili olarak uygulamaya devam ediyoruz. O onu demiş, bu bunu demiş, vallahi hiçbirine bakmıyoruz, bakmayacağız da. Biz Edirne'de sanayi, özellikle bacalı sanayi istemiyoruz. Bugüne kadar bu noktada kararlılıkla durduk. Bundan sonra da durmaya devam edeceğiz. Tabii çevre felaketi sadece sanayileşmeyle mi geliyor? Elbette hayır. Bunun yanında birçok etken, birçok faktör, birçok süreç var. Ama sanayinin buradaki en dominant etken olduğunu da hepimiz çok iyi biliyoruz. Bir siyasetçi olarak zaman zaman şu çatışmanın içerisindeyiz. İstihdam mı, üretim mi, sanayi mi, çevre mi? Peki bunların hepsini bir arada yapmak, bir arada korumak, bir arada yaşatmak mümkün mü? Bunu tabii ki işin uzmanları, akademisyenler, bilim insanları karar verecek. Onlar bizim önümüzü açıcı refleksler gösterecekler, bize yol açacaklar. Biz buna hazırız. Edirne Makine Mühendisleri Odası'yla, TİMOB'un tüm bileşenleriyle ama özellikle Makine Mühendisleri Odası'yla yaklaşık 10 yıldır süren birçok çalışmamız var. Bu sempozyumda onun örneklerinden biri. Ben Edirne Odamıza, Ruhan Başkan'a, Birci arkadaşımıza, yönetim kurulu üyelerine bize bu sempozyumda ağırlıklı olarak paydaş olma fırsatı verdikleri için teşekkür ediyorum. Burada yer almak bizim açımızdan da önemli. Uzmanların bizim açımızdan, yerel yönetimler açısından yol göstericiliği önemli.